Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kardeşimle bir V S atıyoruz. bir ve bir M dört. Ya Allah bismillah. Kim yendi yendi. Arkadaşlar siz kim yendi diyorsunuz? Kim yenecek diyorsunuz? Ha? Sizce kim yenecek? Oyları alırım. Videoyu durdurun ve yazın ki kim yenecek?
Arkadaşlar durun.
X C Abdullah mı yoksa X C ALICAN mı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın.
Oh.
The blue team has scored for the first time.
Lan yat aşağı. O da video alıyor ve ben de video alıyorum. Birbirinden atacak. O atması ben atacağım. Lan bak küfür yok ya. Bunun ağzı bozuk arkadaşlar. Buna bakmayın ya siz.
Arkadaşlar bunu bir
Headshot gitti ya o da. Aa!
Cover me. Nice shot.
Çıktı. Korkak. Çıkmadı. Yanımda burada bu arada. Oy bu hasik.
Hesaplaştım.
Anam.
Abi ben
Bir daha bekle. Bekle. Grafikler. Evet tamam.
yelek aldım ha.
O of A V M almış. Ay hasiyetsize bak lan. Emoji mi çekti? Emoji mi çekti o bana? Yok.
Cover me.
Haysiyet, haysiyetsiz. Seni haysiyet.
Reloading.
Haysiyetsiz.
Like atın arkadaşlar.
Cover me.
Oh, bunu benim.
Arkadaşlar bu arada like atın. Videolar bana da like atın ki.
altı yüzde yenilmez.
E, biz arkadaşlar e, hesap like atmışsınız. Hayır. Hesabımız var ya. Siz neden bu arada e, like atıyorsunuz bize? Atın ya. Atın biraz mutlu olalım. Daha hızlı hızlı videolar gelsin. Biz de sevinelim.
O, o bana A V M atmıştı değil mi? Os, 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 os. Küfür yok, küfür yok. Küfür yok, kenara dur, kenara dur. Kenara dur, küfür yok. Aha, kafası görsün. Yok ya. Ay, ekran kaydı, ekran kaydı. Uy, bu bu gidecek şimdi.
Ben bilmiyorum da arkadaşlar.
Bu şortsa gitmeli. Bu şortsa gitmeli. Ya da yok ya. Öyle her attığımda. Aa, bomba yok kanka. Ekran almayı. Aa lan sesi az. <gasps> Hayır ya, yumruk yemedi.
Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar
Has görüyor beni, ben göremiyorum.
ne göremiyorum anlamadım. Canım bir abi.
Güzel yedi. Arkadaşlar videomuzu eğlenceli oluyorsa like atın.
Abi beklesene.
Kanka yanında bir arada bir, bir konumum var. Delleniyor aradan nasıl diyor.
Half of the match.
<laughs> Bekle Cele. A, A kız atıyor tek. Bekle geleceğim seni oynayacağız. Bekle geleceğim sizin evinize.
Neden sıkıyorsun?
Ben sıkarım. Çünkü sen.
Abi bekle bekle bekle. M dördü yere attım yanlışlıkla.
Bana ne? Bana ne? Ne?
Beklesene.
Bekle geleceğim ya.
Kız olsa şimdi çoktan çıkardı.
Bekle oynayalım. Oynarız oynarız.
Oğlum açı ver. Ne bu? Şerefsiz Beethoven.
Blue team. Cover me.
Küfür yok kanka. <laughs> Yok.
Küfür yok. Arkadaşlar iki S atasın bana bir like.
Ya bomba.
Bak diyorum. iki S atasın. <laughs> Like'ımı isterim. Bomba yok kanka ya.
Bomba
Has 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 has. Lan men like. İsterim. Boş eğlenin yeter bana.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Ya, ya bizim takım eğlenmeye başladı, coşturun.
Oo, boom.
Bunu videodan dışı izlesin, çok kötüydü.
İzlerim izlerim ben.
<laughs> Bu arada bu.
Abdullah, şeye gelsene.
Nereye?
E, ortaya gitsene. Ortaya ortaya.
Marked a location.
Neden?
Sorun yok.
Hangi kimse
Hiçbir şey istemiyorum artık, istemiyorum.
Kim kim? Neden hepsi sana bakıyor?
Ben yerindeyim, sen gel. Küfür yok.
Şimdi sana. Böyle ağzım açtırıyor oğlum. Ya kaçıyor.
Kanka, e, sen biraz bok gibi oynuyorsun.
Sen kime bok gibi dedin? Ben sizi falan mı yapacağım bunu?
Yok, ben proyum çünkü ama. Ha, gördün mü? Ölmedi. Gördünüz mü ya?
Ebu, ebu, ebu. Ulan iki geçtim.
Reloading!
Sen neredesin İbo Bey?
Vermiyorum, sen bomba atıyorsun. Ha gördün. Ortaya bak.
Ulan görüyorsun. Oha vallahi bak ben
Yelek alayım ya, sen çok şerefsiz gibi oynuyorsun. Kaç! Kaçamadım. Kilim az ya. Çık sana artık.
Oğlum ben ne
Ben giderim. Ben giderim, ben elimden çıkarım.
Beni hiç kim izlemiyor ya.
İzlemeyecek tabii ki, bok gibi oynuyor.
Ay yanındaki.
Oyna. Ya seni ben de izlemem kanka ya. Oynuyorsun ama. Şuna baksana. Kaçıyor ancak bak böyle. Bununki böyle. Biraz şey oyna. Bak pil düştü. Ya yeter. Ve kanka bir beklesene ya. Kanka bir beklesene ya. Yeter. Sağlam. Gelir misin? Yat aşağı. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben kaçar. Ve kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu, bu bottu.
Bu bot videosunu atıyorum kanala, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bunu yendik böyle bot.
Son olarak ben kaçar.